Hepinize selamlar sevgili Atabeylerimiz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok şükür çok iyiyim. Sorduğunuz için çok teşekkür ederim. Ne yapacağız bu videomuzda biliyor musunuz? 6. sınıf matematik çalışma kağıdı hazırlamıştık. Onun gelin beraber sorularını çözelim ve hanelerimize artı puan kazandıralım. Hadi bakalım gençler, başlıyoruz. İlk sorumuzda bizlere demiş ki bir oyuncak fabrikasında iki farklı model araba üretilmektedir. Bir tanesi neymiş model A, bir tanesi neymiş model B. Model A'nın üretim maliyeti MTL'dir. Şimdi bu bir cebirsel ifade olduğu için böyle sayılar fazla olmayacak. Ne olacak? Cebirsel ifade yani bilinmeyenler olacak. MTL'ymiş A'nın üretim maliyeti. Model B'nin üretim maliyeti Model A'nın üretim maliyetinin iki katından 5 fazlaymış. Yani bakın şimdi Model B'ye bakıyorum. Hemen bir bakalım ona. Model B neymiş aslında? Model A'nın üretim maliyetinin yani M'in iki katından 5 fazlaymış. Ne yapıyorum? Bunu nasıl ifade ediyorum? 2 katı olduğu için 2M oldu. 5 fazlayı da artı 5 şeklinde ifade ediyorum. Bu ne? Model B'nin üretim maliyeti. Zaten model A'nın da M'di. Hemen şuraya onu da yazalım. Model A eşittir M diyelim. Şimdi fabrikada bir haftada X adet model A, Y adette model B araba üretilmiş. Bakın hiçbir şekilde sayı vesaire yok. Bu bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayalım demiş. Hadi bakalım cevaplayalım. Şimdi ilk A'da diyor ki bir adet model B arabanın üretim maliyetini veren cebirsel ifadeyi yazalım. Model B'nin neyini bana soruyor? Üretim maliyetini. Zaten bulmuştum. 2M artı 5 şeklinde. Neydi? Model A'nın 2 katından 5 fazlaydı. 2M artı 5 diye bu sorumu cevaplamış oluyorum. B'de ne diyor? Bir haftada üretilen toplam araba sayısını veren cebirsel ifadeyi yazalım. Şimdi bakıyorum ben. Bir haftada ne olmuş? Bir haftada X adet model A'dan, Y adet de model B'den. Bunların ne diyor bana? Toplamını soruyor. X adet model A, Y adet de model B olduğuna göre ne olacak? Bunların ikisini toplayarak aslında bir haftada toplam üretilen araba sayısını bulmuş olacağım. C şıkkına baktığımda bir haftada model A arabalarının toplam üretim maliyetini veren cebirsel ifadeyi yazalım demiş. Şimdi model A'nın bir haftadakini soruyor bana. Şimdi baktığımda model A'da M diyorduk değil mi? M. M benim üretim maliyeti neydi? Bir tanesinin de. Baktığımda X tane değil mi? Model A'dan bir haftada X tane üretiliyordu. O zaman ne yapacağım? Bunların ikisini çarparak aslında X çarpı M şeklinde ne olmuş olacak? Bir haftadaki model A arabasının toplam üretim maliyetini bulmuş olacağım. Şimdi bakalım D'ye. D'de ne demiş?
Bir haftada model B arabalarının toplam üretim maliyetini veren cebirsel ifade. Ben bakıyorum model B arabanın bir tanesinin neydi üretim maliyeti? 2M artı 5'ti. Ben bakıyorum üretim maliyeti şimdi bir haftada kaç tane üretilmişti model B'den? Y tane üretilmişti. Bunların ikisini çarparak aslında ben neyi bulmuş olacağım? Toplam üretim maliyetini bulmuş olacağım model B'nin bir haftadaki. Direkt yazıyorum 2M artı 5 diye ama bunu parantez içine almak zorundayım. Çünkü neden? Hepsini çarpacağım. Bu benim üretim maliyetim. Bu da benim Y olarak Y çarpı dediğimde de bir haftadaki üretim maliyetimi bulmuş olacağım gençler. Bunu parantez içine almayı kesinlikle unutmuyoruz. E şıkkına geldiğimizde bir haftada üretilen tüm arabaların toplam üretim maliyetini veren cebirsel ifadeyi yazalım demiş. Ben bir haftada X çarpı M kadar A'dan üretmiştim. X çarpı M artı diyorum. Daha sonrasında model B'den ne yapmıştık? Y çarpı 2M artı 5 demiştik. Bakın bu benim neyim? Bir haftadaki üretilen tüm arabaların toplam üretim maliyetlerinin cebirsel ifade şekli. Bu model A, burası da model B. Topluyorum. İkisinin de toplamını bulmuş oluyorum. Evet sevgili Atabeyli şampiyon öğrencilerimiz ve şampiyon öğrencilerimizin velileri, Türkçe ve matematik yaz şampiyonları kampımızda sizleri de görmek için sabırsızlanıyoruz. Yaz döneminde sizlerle birlikte öğrencilerimizle Türkçe ve matematik canlı derslerimizle muhteşem bir dönem geçirmek için hazırlıklarımızı tamamladık ve 1 Haziran itibariyle derslerimiz başlayacak. Veli etkinliklerimiz, öğrenci etkinliklerimizle harika bir yaz dönemi geçirmek için indirimli fiyatlarımızdan da yararlanmak için bizimle hemen iletişime geçin. Bizlere 0536 932 33 45 irtibat numarasından WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Peki ya biz yaz döneminde neler yapacağız? Haziran ayı boyunca her hafta 40 dakika Türkçe ve 40 dakika matematik dersimiz olacak. Yani toplamda 4 ders Türkçe, 4 ders matematik, 8 ders görmüş olacağız. Türkçe ve matematik yaz şampiyonları çalışma PDF'lerimiz mevcut. Türkçe PDF notlarımıza sınırsız erişim fırsatımız var ve matematik PDF notlarımıza da erken erişim fırsatından yararlanmak için bizlere ulaşmayı unutmayın. Ekstra veli bilgilendirme PDF'lerimiz mevcut. Veli etkinliklerimiz ve öğrenci etkinliklerimizle, aylık konu pekiştirme mezuniyet denememizle hem yazımızı verimli bir şekilde geçirmiş olacağız hem de diğer seneye de hazırlıklarımızı tamamlamış, bomba bir şekilde başlamış olacağız. Detaylı bilgilerimiz açıklama kısmında mevcut ve tüm içeriklerimize de aşağıda açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
0536 932 33 45 numaralı telefondan da WhatsApp'tan bizlere hemen ulaşın ki erken kayıttan ve indirimli fiyatlarımızdan yararlanmış olun. Evet gençler, ikinci soruma geçtim. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir sınıftaki öğrencilerin dinlediği müzik türleri gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Grafiğim neymiş? Öğrencilerin dinlediği müzik türleri şeklinde ismini söylemiş. Kişi sayılarını burada belirtmiş. Müzik türlerini burada belirtmiş. Maviler erkek, pembemsi böyle işte kırmızımsı renkte kız olarak ifade edilmiş. Şimdi ben şıklara göre ne yapıyorum? Hangisinin doğru yanlış olduğunu bulmuş olacağım. A şıkkında demiş ki öğrenciler en az Türk sanat müziği dinlemektedir. Şimdi Türk sanat müziğinde toplam 4 tane erkek var. 4 artı diyorum. 8'de kız varmış. Türk sanat müziğini dinleyen. Toplamda ben ne yapıyorum? 12 kişi aslında Türk sanat müziği görmüş. Seviyormuş. Aslında grafiğe bakarak da yabancı müziğin en az olduğunu bulabiliriz. En az neymiş? Yabancı müzik. Çünkü 2 tane kız dinliyor, 2 tane de erkek dinliyor. 4 şeklinde buluruz. Zaten A'yı direkt elemiş olacağız. B şıkkında ne diyor? Öğrenciler en çok pop müziği dinlemektedir. Şimdi baktığımda hemen zaten Türk sanat müziğinin 12 olduğunu buldum. Türk halk müziğine baktığımda 8 tane erkek dinliyor, 6 tane de kız dinlediğine göre şöyle yazalım. Bunu toplam 14 kişi dinlemiş değil mi? Pop müzikte kızlar 10 zaten, erkeklerde 6 olduğuna göre burası da 16 diyorum. Evet, en fazla, en çok pop müzik dinlemektedir. Bu doğru. Zaten direkt cevabımı bulmuş oldum ama C şıkkına ve D şıkkına da bakalım. Erkek öğrenciler en az Türk halk müziği dinlemektedir. Şimdi baktığımda erkek öğrenciler en azı Türk halk müziği dediğine göre mavilere bakacağım. En az Türk halk müziği değil, yabancı müzik dinlemekte. O yüzden ne yapıyorum? C'yi eliyorum. D'de de demiş ki kız öğrenciler en çok yabancı müzik dinlemektedir. Yabancı müzik 2 ama pop müzik 10. En fazla pop müzik dinliyorlar. En az deseydi bu da doğru olmuş olurdu ama en çok dediği için ne yapıyoruz? D'yi de elemiş oluyoruz ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet gençler, burada demiş ki bütünler iki açıdan birinin ölçüsü 110 derece ise diğer açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bütünler açı ölçülerinin toplamının 180 derece olması gerekiyor. O yüzden ne yapıyorum ben? 180'den 110'u çıkartıyorum. Cevabım ne olmuş olacak? 70 olacak. Zaten bakın iki tanesinin, iki açının toplamı ne olacak? 180 olacak. Buna bütünler açı diyorum. Bir tanesi 110 sa diğerinin de 70 derece olması gerekiyor dedik ve bir diğerine geçtik. Tümler açıda ne? 90 derece. Toplamlarının ölçüsü 90 derece olan benim açılarımdı. Tümler açıdan demiş ki iki tane açıdan birinin ölçüsü 35 derece ise diğer açının ölçüsü kaç derecedir? Hemen ne yapıyorum? 90'dan 35'i çıkartıyorum. 10'dan 5 çıkmadı. Hemen pardon 0'dan 5 çıkmadı. Komşuya gittim. 10 oldu burası. Burası da kaç oldu? 8 olmuş oldu. 10'dan 5'i çıkartıyorum. 5. 8'den de 3 çıkarttığımda 55 şeklinde cevabımı bulmuş oldum ve bir diğer soruya hemen uçtum.
Evet, bu soruda demiş ki aşağıdaki araştırma sorularından hangisi iki veri grubunun karşılaştırmayı gerektiren araştırma sorusu? İki tane veri grubum olacak. Bunları da karşılaştırabileceğim bir tane araştırma sorusu bulmuş olacağım şıklardan. A şıkkında demiş ki sınıfımızdaki erkek öğrencilerin en çok dinlediği müzik türü hangisidir? Şimdi böyle bir araştırma sorusu evet olabilir. Erkek öğrencileri kapsıyor çünkü. Ama ne? Sadece erkek öğrencileri ben ne yapmış olurum? Verilerini toplamış olurum. Herhangi bir iki tane veri grubunu karşılaştırmaya gerektiren bir soru değil ama A şıkkını bu yüzden elemiş olduk. B şıkkında da sınıfımızdaki kız öğrencilerin en çok okuduğu kitap türü hangisidir? Burada da sadece kızlardan bahsettiği için iki tane veri grubunu karşılaştırmıyor. Ne yapıyorum? O yüzden B'yi de eliyorum. C şıkkında sınıfımızdaki öğrencilerden Esra'nın en sevdiği spor dalı hangisidir dediğine göre zaten bu bir araştırma sorusu olamaz. Neden? Çünkü tek kişiyi araştıran bir soru sormuyoruz veri gruplarını araştırırken. O yüzden C'yi de eledim. Ama D şıkkında ne demiş? Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en çok dinlediği müzik türleri hangisidir? Kızlar ve erkekler, bu iki veri grubunu karşılaştırabileceğimiz için ne yapıyorum? D şıkkını işaretliyorum ve bir diğer soruma geçiyorum. Evet, bu soruda da bir tane yine sütun grafiği verilmiş. Aşağıdaki sütun grafiğinde 6 öğrencinin 1 ve 2. yazılı notları verilmiş. Notlar bu şekilde şurada sıralanmış. Yeşil olanlar birinci yazılı notu, sarı olanlar da ikinci yazılı notu olarak bizlere ne verilmiş? Verileri verilmiş. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyu sormuş. Hemen şıklardan gidiyorum. A şıkkında demiş ki birinci ve ikinci yazılı notlarının ortalaması en yüksek olan Sezgin'dir. Şimdi ortalaması diyor. Ne yapacağım? Sezgin'e bakacağım. Adem, Ali, Buse. Yapacağım şey şu. Hepsinin ben ortalamasını bulmak zorundayım. Şimdi Adem'e bakıyorum. Şuraya ortalama yazalım. Ortalama. Şimdi bir aritmatik ortalamayı bulurken ne yapıyorduk? Verilerimi topluyordum. Sonrasında veri sayısını ne yapıyordum? Bölüyordum. Şimdi Adem'e baktığımda şöyle hemen Adem yazalım. Adem ilk sınavından 70 almış, ikincisinden de 50 almış. 50 artı 70 bölü 2 diyorum. 50 ile 70'i topladığımda 120, 2'ye böldüğümde de ne olacak? 60 olmuş oldu. Adem'in yazılılarının ortalaması 60'mış. Ali'ye baktığımda Ali neymiş? İlkinden 90 almış. Hemen yazıyoruz 90. İkincisinden de 60 almış. Hemen şöyle. 2'ye böldüğümde de bunu ne olacak? 150 bölü 2'den aslında 75 bulmuş oldum. Buse'ye bakıyorum. Buse ilkinden 40 almış, ikincisinden 70 almış. Hemen ne yapacağız? Bunu da 2'ye böleceğiz. 70 ile 40'ı topladığımda 110, 2'ye böldüğümde de 55 olmuş oldu. Aslında bakın gençler, sütun grafiğinde bu belli neyin ne olduğu ama yine de bu tarz işlemleri yapmayı da öğrenmemiz gerekiyor diye ben bunları yapıyorum. Sezgin'e baktığımızda Sezgin ne olmuş? İlkinden 100 almış, ikincisinden de 80 almış. Hemen 2'ye böldüğümde 180 bölü 2'den ne bulmuş oldum? 90 bulmuş oldum. Gamze'ye bakıyorum. Gamze ilkinden 60 almış, ikincisinden 80 almış. Bölü 2 diyeceğim. Hemen bunun da 140 bölü 2'den 70 olduğunu bulmuş oldum. Emine'ye baktığımızda Emine maalesef ki 20 almış ilkinden, ikincisinden de 40 almış. Hemen 2'ye böleceğim. Ortalaması da 30 olmuş oldu. Şimdi bakıyorum. Birinci ve ikinci yazılı notlarının ortalaması en yüksek olan Sezgin mi? Evet, 90'la Sezgin. O yüzden bunu doğru olarak işaretleyeceğim ve A'yı elemiş olacağım. Birinci ve ikinci yazılı notlarının ortalaması en düşük olan Emine mi? Evet, Emine. Emine'nin ortalaması 30 olduğu için B'yi de elemiş oldum. Birinci yazılı notu ikinci yazılı notundan fazla olan öğrenci sayısı 3 demiş. Birinci yazılı notu bakalım kaç tanesinde fazla? Adem'inki fazla, Ali'ninki fazla, Buse'ninki az, Sezgin'inki fazla, Gamze'ninki ve Emine'ninki de yine az. O yüzden evet 3'tür diyorum ve C'yi de eliyorum. D şıkkında da demiş ki birinci yazılı notlarının oluşturduğu veri grubunun açıklığı 50'dir. Açıklığı nasıl buluyordum? En fazladan en azı çıkartıyordum. Şimdi baktığımda birinci yazılı notlarından en fazla Sezgin almıştı. 100 olmuştu. 100 oldu. En az da kimdi? Birinci yazılıdan 20 olduğu için Emine'yi yazıyoruz ve ne yapıyorum? Çıkarttığımda da 0, ondan da 2 çıktığında 80 şeklinde bulmuş oldum. Yani 50 değil 80 olmuş olacak. O yüzden yanlış olanı sorduğu için de cevabım D şıkkı diyorum. Evet gençler, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.